Yayınıma hoş geldiniz. Putin ve tabii ki Aliyev arasındaki gerginlik artık had safhaya ulaştı. Perde gerisinde yaşanan fırtınaları yavaş yavaş öğrensek de Rusya Azerbaycan'a operasyon hazırlığına başladı. Rus Parlamentosu Savunma Komitesi üyesi General Andrei Guryov, sosyal medyaya yansıyan videoda Azerbaycan'a doğrudan savaş mesajı verdi. Guryov, Rusya'nın Azerbaycan'dan mal ithalatını durdurmasını, kendi ekonomisine etkisinin sınırlı olacağını ancak Azerbaycan için ciddi sonuçlar doğuracağını söyledi. Ayrıca Rusya'daki Azerbaycanlı girişimcilere yönelik baskı uygulanabileceği ima eden Guryov, Ukrayna'daki özel askeri operasyonun sınırlamayacak şekilde genişleyebileceğini ve Azerbaycan'a bunun ulaşması gerektiğini, bunun da olabileceğini belirtti. Evet, savaş naraları atıyorlar. Rusya, Azerbaycan'a karşı bir askeri operasyona girişecek. Lavrov tabii ki bu işin peşini bırakmadı. Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan'ı bir nevi sorguya çekti. Neler karıştırdınız böyle? Evet, Lavrov'a yapılan görüşmeleri ve anlaşmaları bir bir anlattı Mirzoyan. Lavrov, Rusya'nın merkezi rol oynadığı bu anlaşmaların bu normalleşmede etkili olduğunu ve bu konuda destek vermeye hazır olduklarını, yani bu sürece burunlarını sokmaya hazır olduklarını belirtiyor. Amaç manipülasyon oluşturmak. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşı bitsin bitmesin Azerbaycan'a karşı ağır silahlar, uçaklar ve füzelerin de yer aldığı bir operasyon hedefliyor. Yani Azerbaycan'a karşı artık gardını kaldırmış, artık bir şeyler yapmayı kafaya koymuş bir Rusya var. Bu görüşmelerden sonraki süreçte olmalıyız diyerek Rusya bu işi nasıl sulandırırımın, nasıl barışı engellerimin derdinde. Tehdit dolu bir dil kullandığını eminiz Mirzoyan'la görüşürken. Şimdi Azerbaycan'dan daha da sinirlendiren bir adım. Evet, Putin'in damarına basmaya devam ediyor Azerbaycan. Ukrayna'ya 2 milyon dolar değerinde insani yardım sağlanacak. 3-4 gün önce Ukrayna'daki SOCAR'a ait tesislerin vurulmasına karşılık Azerbaycan böyle karşılık veriyor. Yani olay tamamıyla karşı iki ülkenin birbiriyle savaşmasına doğru gidiyor. Gerçekten kritik bir süreci görüyoruz. Şimdi Ukrayna'ya elektrikli ekipmanlar, tıbbi cihazlar, gıda ve benzeri her şey yollanırken ben silahlar da yollandığını düşünüyorum. Ama şu bir gerçek ki bu süreçte daha önce Rusya'da, Sovyetler Birliği'nde babası ve Putin'in aynı KGB'ye çalıştığı dönemlerde, şimdi de baktığınızda farklı kutuplarda, dünya gerçeği bu. Zelenski bu durumdan memnun ama şu bir gerçek ki şunu belirteyim. Rusya'nın Azerbaycan'a karşı hoyratça eylemleri ve savaşı andıracak olan müdahaleleri nasıl bir sonuç doğuracak? Türkiye-Rusya ilişkilerini direkt etkileyecek bir gelişme olur. Bu durumu kabul etmemiz tabii ki mümkün değil. Azerbaycan bizim canımız, ciğerimiz. Şimdi şöyle bir şey, Aliyev'den de beklentimiz vardı. O anlaşmada Sayın Erdoğan'ın adını anmalıydı. Şöyle, 30 yıllık işgalde, 31 yıllık işgalde Erdoğan ve Türkiye büyük bir risk aldı.
Onların amacı bu işgalin bitmesiydi ve Türkiye'den aldığımız destekle bu denge sağlandı. Ve bu barışta Sayın Erdoğan'ın da çok büyük bir etkisi ve katkısı var demeliydi. Gerçekten de öyle. Sayın Cumhurbaşkanımızın o muhteşem desteği olmasaydı Azerbaycan sahada müdahalelere uğrayabilirdi. Başta Fransa tarafından. Tabii ki Putin Paşinyan'a öfkeli ama bu sizi yanıltmasın. Şimdi Paşinyan bir nevi Batı'nın adamı. Ne olursa olsun ilk hedefi ve hıncını çıkarmak istediği ülke Azerbaycan. Yani yolcu uçağının vurulması daha birçok spekülasyonu barındırıyor. Diyor ki Rus kaynaklar uçakta ne vardı diye. Yani bir nevi başka bağlantıları dile getiriyorlar. Yani demek istediğim husus şu. Artık Türkiye'nin bölgede Azerbaycan'ı bir şekilde sımsıkı tutması gerekiyor. Bölgede iştahını kabartmış Rusya ve Amerika'nın çekişmede olduğu bir Kafkasya bekliyor bizi. Artık ABD giriyor bu bölgeye. Tabii ki Rusya şaşkın ama şu bir gerçek ki yıllardır oyaladığı, barışı ötelettiği, kargaşadan beslenen Rusya'nın Azerbaycan'a karşı askeri seçeneği uygulayacağı net olarak görülüyor. Bunu uygulasınlar ama şu bir gerçek ki artık bundan sonra bu adımlar ne olursa olsun tabii ki özellikle son bulacak. Ukrayna'daki SOCAR tesislerini hedef alan Putin son işaret fişeklerini yolladı. Yani dedi ki bundan sonraki hedef tabii ki varlığımı tehdit eden Azerbaycan. Soruyorum size, Ukrayna'nın arkasına takılan bu batılı ülkeler Azerbaycan'a karşı, Gence'ye karşı yapılan saldırıda nasıl bir tavır sergilediler? Yani bunları hep düşünelim, bunları değerlendirelim. Bir de gelelim İran meselesine. Karmaşık açıklamalar geliyor İran'dan. Ama Türkiye ve Azerbaycan'ın bizzat kendi girişimiyle açacağı Zengezur Koridoru'nun bir savaş nedeni olduğunu söyleyen İran, şimdi de gördüğünüz gibi Aliyev ve Paşinyan Zelenski'nin yaptığı aynı hataya düştü. Bu onursuz davranışlarının bedelini ağır ödeyecekler diyor. Ama şu bir gerçek ki İran'ın bu açıklamaları neredeyse her gün var. Yani kıymeti harbiyesi kalmamış bir devlet var karşımızda. Bölgede İran etkisi bu son çatışmalarda kırıldı. Türkiye'de bölgedeki çatışmalardan ders aldı. Hem hipersonik, süpersonik füzeler hem de bunun yanında tabii ki çok etkili FPV dronlar ve savaş uçağı TİHA ve SİHA projelerine yoğun ne yaptı? Ağırlık verdi. Bütün bunlar olurken bölgede yaşanan gelişmeler tabii ki Zengezur Koridoru'nun bir barut fıçısına dönüşeceğini gösteriyor. Bölgede kendi güç dengelerini ve hegemonyalarını ispat etmek isteyen bu bazı güçler burada ne yapacaklar? Bloklaşacaklar.
Evet, şu anda Aliyev Karabağ Azerbaycan'dır diyor. Tabii ki Zengezur'da Azerbaycan'dır denmeliydi. Bu bölgede yaşanan gelişmeler de böyle. Artık bölgede yaşanan yoğun saldırılar ve bunun sonucunda Rusya'nın özellikle yaptığı hoyratça saldırıları Azerbaycan kınıyor. Kınamaya kınıyor ama bundan sonra ne olacak? Görüyorsunuz, Batılı fırsatı buldu mu böyle bakar durur. Yani gördüğünüz gibi Kafkasya'ya gelmenin mutluluğunu yaşıyorlar. Bundan sonra neler olur? Tabii ki her şey gerginlik ve her türlü risk çoğalacak. Bölgede Amerika Birleşik Devletleri askeri üsler kurabilir. Bunlar artık hayal değil. Hatırlar mısınız Zengezur'da birkaç ay öncesinde veya 7-8 ay öncesinde, bir yıla yakın bir dönem diyelim daha doğrusu, ABD ve Fransa askeri karakollar kuracak diye büyük naralar atılmıştı. Şimdi ise bunun ne kadar doğru olduğu da ortaya çıkmaya başladı. Zengezur'da Amerika Birleşik Devletleri aslında Türk dünyasının birleşmesini mi engelleyecek? Bütün bu gelişmeler insanı tabii ki çileden çıkarıyor. Ama şu bir gerçek ki Zengezur koridoru bu kadar riskli bir coğrafyada Amerika'nın tek başına tutulması olası mı? Bence değil. Ama geçici anlamda burada nüfuz göstermesi ve ben de buradayım demesi aslında Rusya'ya arka bahçede sızdım. Artık benim müttefiklerim, senin müttefiklerin benim müttefiklerim oldu. Bundan sonra başının çaresine bak diyecek olması bölgede Rusya-Azerbaycan çatışmasını zaten körükleyecek. Yani asıl hedef Azerbaycan. Şu anda Ukrayna'dan sonra büyük bir savaş bekliyor bizleri. Ve Azerbaycan'ın hava savunma sistemleri, tank savunma sistemleri ve her türlü harp sistemleri çoğaltılmalı. Yani artık bundan sonra ok yaydan çıktı diyebiliriz. Rusya yeniden Türk Cumhuriyetlerine gözdağı vererek kendi arka bahçeleri olduğunu hatırlatmak isteyecek. Buna da Azerbaycan'dan başlayacak. Ama onların bir planı varsa bizlerin de bir planı var. Evet, Türkiye, Azerbaycan bu planları bozacak güçte. Lütfen yayınlarımı izlemeyi ve benim yayınlarımı takip etmeyi unutmayın. Lütfen bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.